Kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok videoları izleyeceğiz. TikTok'tan videoları izleyeceğiz. Bakalım yorumları size bırakıyorum. Arkadaşlar bence muhteşem ötesi bir şey olacak. İlk deneyimim nasıl olacak ben de izleyelim görelim. Hadi bakalım. Yorumlar sizde.
Bu da Hasan, bu da Hasan. Gel öpeyim Selver kızı yanaktan Selver, Selver.
<laughs> Teyze erkenci herkes bunlar şey bir garip video arkadaşlar. Önüne gelen dudaktan öpüyor ya. Daha ilerisi de olabilir. Ben düşünmek istemiyorum yani. Fena şeyler olabilir. Arkadaşlar hemen atlayalım bu videoyu. Bence garip bir olay. Önüne gelen dudaktan öpüyor. <laughs>
Hayatım, Şifreyi gir. Hayatım vallahi giremem. Şifreyi gir. Hayatım canımı al onu alma. Hayır. Vallahi olmaz. Gir. Hayatım. Vallahi bırakırım. Benden hiç her şeyi
Ayaklarından asarım lan. Bırak o telefonu. Şifreye gir. Arkadaşlar kadınlar takıntılı biliyorsunuz. Şifre, telefon. Sakın, sakın ama sakın vermeyin. Kadınlar ufak bir açınızda sizi ayağınızdan tavana asar. Ona göre akıllı olun. Akıllı olun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Geber ulan pislik.
Hayatım.
Hatta aşağıya arkadaşlar. <laughs> Milli takımımız başarılar diliyoruz. Vay babayın nasıl parçaladı bardağı arkadaşlar. Bardak delmiş ama yapacak bir şey yok. Ama çok güzel bir efekt. Babayın düşmanlarına örümcek adam mısın lan sen? O ne biçim atlamak? Böyle bir atlayış yok arkadaşlar. Örümcek adam resmen. Bak arkadaşlar tekrar videoyu. Bardağa bakın. Timsah kaya. Örümcek adam mısın? O atlayış nedir?
Serçiyaye amara.
Arkadaşlar güzel bir şey. Dişleri gösteriyor.
Serçiyaye amara.
Süper bir video ya.
Ya yirmi sekiz saniye
Asla yemelere doymuyoruz.
Yemeğe doymuyor muyuz kardeşim?
Asla. Kesinlikle. Asla. İki çok yer ama bu iki tane ısırıyor yutuyor hemen.
Asla bak yemem. Arkadaşlar siz sakın yemeyin. Sebebini siz bilin.
Niye ben timsah mıyım?
Benden uyarı.
O kadar acıkmışız ki. O kadar.
Benim de ağzım sulandı lan. Şurada kelle olsa da yeseydik.
Oo.
Diyecektim ki Murat yaşlı, topal bir adam.
Coşkun abimiz iş başında.
Sen çok taze tatlı bir kadınsın. Ona değil bana yakışırsın.
Ya bunu kim atmış ya?
İşte onu yapamazsın.
<laughs>
Bağırırsan odana beni senin çağırdığını söylerim.
Dün dü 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 dü.
Herkese rezil olursun.
Dün dü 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 dü.
Diyecektim ki Murat yaşlı, topal bir adam.
<laughs>
Sen çok taze tatlı bir kadınsın.
Murat Yaşlı topal.
Ona değil bana yakışırsın.
Ona değil bana yakışırsın. Coşkun abimiz gene iş başında arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim. Beni takipte kalın daha fazla video için. İyi günler.